Bir portre düşün. Ama o, Hogwarts'ın koridorlarında hala kılıcıyla nöbet tutuyor. Peki kim bu çılgın şövalye? Sir Cadogan'ı tanıyor musun? Bir zamanlar gerçek bir büyücüydü. Efsaneye göre Wyvern of Wye adlı bir canavarla savaşırken asası kırıldı. Ama o pes etmedi. Kılıcını çekti, küçük midillisine atladı ve canavara doğru körü körüne dört nala sürdü. Wyvern de ona saldırmak için alçaldı ve o kaotik çarpışmada Cadogan'ın kılıcının üzerine çakıldı. Ama Cadogan o kadar öfkelenmişti ki zaferin ardından yanlışlıkla bindiği midilliyi bir çiçeğe, karanfile dönüştürdü. Cesareti dillere destandı ama biraz da kontrolsüzdü. Yüzyıllar sonra portresi Hogwarts'ta yeniden ortaya çıktı. Şişman Hanım, Sirius Black'in saldırısına uğrayınca Gryffindor Kulesi'nin bekçiliğini o devraldı. Tabii hemen işe koyuldu. Her gün şifreleri değiştiriyor, öğrencilere düello teklif ediyor ve Neville şifreyi unuttu diye saldırıyordu. Sir Cadogan, ne olursa olsun asla pes etmeyen o çılgın cesaretin bir sembolüydü. Belki de en iyi koruyucu değildi ama kesinlikle en eğlencelisiydi. Peki sence Sir Cadogan, Gryffindor'un cesaretini mi yoksa komedisini mi temsil ediyordu? Yorumlarda düşünceni paylaş. Bu gibi Harry Potter içerikleri için kanalımıza abone olmayı ve bizi arkadaşlarına önermeyi unutma.